Cengiz seni sırf o kadınla aldatmadı Eyşan. Bu iş için her şeyinizi ipotekledim. Ara öğren.
Nasıl her şeyi?
Her şeyinizi. Otel, fonlar, hepsini. Ara.
Cengiz.
Benimle gel. Her şeyi bırakırsan ben de bırakırım. Baştan başlarız.
Bahar'a ne olacak? Can? Can'a ne olacak?
Cengiz'le mi daha güvendeler, benimle mi? Ha? Gel benimle. Onları da alırız.
Ne diyeceğiz Bahar'a?
Bu sefer kendimiz için bir şey istiyoruz diyeceğiz. Biz mutlu olmak istiyoruz bu sefer diyeceğiz. Eğer bunu Bahar anlamazsa kim anlar Eyşan? O senin kardeşin.
İmkansızı istiyorsun Ezel.
Evet. İmkansızı istiyorum. Sana yalvarıyorum. İçindeki bütün Eyşanlara yalvarıyorum. İmkansız ver bana. Her şeyi bırak bana gel. En baştan başlayalım. Dur. Şimdi bir şey deme. Bekle ama beni. Geleceğim seni almaya.